Konya gerçekten yenilenebilir enerji anlamında Türkiye'nin merkezi konumuna ilerlerken biz de bu trende de iki yıldır çok güzel bir şekilde Selçuklu Kongre Merkezi'nde fuarımızı icra ederken tabii her yıl içerisinde çeşitli firmaların da katılımıyla daha da büyüyerekten bu yıl sekiz bin metrekare alana ulaşmış bulunmaktayız. Burada güneş panel üreticileri, invertör firmaları, işte E P C firmaları, konstrüksiyon firmaları, şarj istasyonu ile alakalı firmalar, elektrikli araçlar, bizim her yılda, e, en başından beri çok önemsediğimiz teknoloji buraya doğru gidiyor ve fuarın bir köşesinde biz her zaman elektrikli araçlara yer verdik. İnsanların da yoğun bir ilgisiyle karşılaşmıştık. Bu yılda inşallah tekrardan elektrikli araçlara yer vereceğiz. Destekleriyle, şehirdeki halkımızın destekleriyle çok güzel bir ortam. Konya'da lisanslı lisanssızla birlikte ortalama bence bir gigawattın üzerinde bir üretim de var. Yani Türkiye'nin e, G E S potansiyeline baktığınızda yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu Konya'da ve şu anda da halihazırda devam eden çağrı mektupları, işte kurulmak üzere olan, e, santrallerle birlikte, e, ilerleyen süreçlerde gerçekten Türkiye'de, e, yenilenebilir enerjinin merkezi konumuna gelecek.